Kutay'ın sadece Zeynep'e kendini affettirebilmek için Rüzgar'ın geçmişini araştırmaya başlaması bana göre çok yanlış. Bir yandan da Zeynep Rüzgar'a kendini affettirmeye çalışıyor. Umarım affettirecek.
Rüzgar sonunda Zeynep'e kim olduğunu söylemeye, hani çalışmaya başladı yani. Sonunda gerçeği söylemeye karar verdi. Bu konuyla ilgili bayağı zorlanıyor ama bence kader ağlarını farklı örüyor yani. Zorlanmasında haklı ya. O işin sonu biraz üzücü olacak bence.
Gerçek olan hiçbir şey anlatılmaz. Kelimeler gerçeği yansıtmaz. Hakikati ancak ve ancak yaşayarak öğrenebilirsin. Kelimeler hakikati yansıtmaz. Yemek kelimesi karın doyurmaz. Tanrı kelimesi Tanrı'nın varlığı değildir. Yaşadığın hiçbir şeyi anlatamazsın, diyordu okuduğum bir kitapta.
Anlatamadıklarım değiller aslında. Anlatmadıklarımdır onlar. Benim anlatamayacağım bir şey yok. Her şeyi anlatabileceğime inanıyorum. Ama anlatmam, anlatamam değil. Anlar mısın bilemem. Anlayabilirsin de. Belki de anlarsın. Ama benim anlatamayacağım hiçbir şey yok. Anlatmayacaklarım var.
Bu öyle bir şey ki sanki şu zamana kadar var olan bütün ağlayışlarımız, uyuyamayışlarımız, hepsi anlatamadıklarımız yüzündenmiş gibi. Dilimiz mühürlenmiş gibi. Diyeceklerimiz iç içe seksen sandık içinde okyanusun içine fırlatılmış gibi. Ve hayatımız boyunca sanki hep buna üzülüyormuşuz gibi.